Efendim merhabalar. Öncelikle şunu söyleyelim. Küresel eksende Türkiye'ye bakışın ivmesi yön değiştirdi. Bu Erdoğan rejimi yıkılmaz, bunlar seçimle gitmez ezberini tekrarlayan basit oryantalistler çöpe süpürüldü. Onun yerine Türkiye'de direnen, netice almaya çalışan, geçmişte demokrasiyi ve hukuk devletini tatmış, görmüş ve bunun ne olduğunu bilen, bilinç düzeyi Orta Doğu rejimlerin üstünde olan en azından %50'si bu şekilde olan bir kitle var ve bunlar değişimin lokomotifi olabilirler. Düne kadar Erdoğan'dan sonra bu Orta Doğu rejimini damat Selçuk Bayraktar yönetir diyenler fokuslarını İmamoğlu'nun üstüne çevirmiş durumdalar. Türkiye'nin gelecek lideri olarak küresel eksendeki çok önemli uzmanlar Ekrem İmamoğlu'nu görmeye başladılar. Bu önemli bir gelişme. Ayrıca bir not açalım. Forbes biliyorsunuz dünyanın en zenginlerinin listesini yapan bir ekonomi dergisi. Hem Selçuk Bayraktar'ı hem de abisini dünyanın en zenginleri arasına sokmuş. Bunlar tabi biliyorsunuz bilinen zenginler. Bir de çalarak zengin olanlar var. Onlar listeye giremiyorlar. Şimdi Selçuk Bayraktar'ın devlete drone kiraladığı, yani satmak yerine mutemadiyen mutat girdi sağlamak için drone kiraladığı ve babasının, kayınpederinin dış politika enstrümanlarını kullanarak dünyaya drone sattığı ve tabii Türk ordusuna aynı zamanda drone sattığı, güvenlik ekipmanları sattığı bir rejimde herkes Forbes'in listesine girebilir. Zaten zengindiler biliyoruz. Zengin bir kapıya verdi kızını reisiniz. Ama bu servetlerini abi kardeş katlamış durumdalar. CHP'nin seçim başarısını analiz etmemiz gerekiyor. Tamam, İmamoğlu ön plana çıktı. Netice alınmaya başlandı. Hepsinden önemlisi birinci parti oldu CHP. Bunu şöyle küçümseyen AKP'liler var. Ekonomik kriz var, işte ondan dolayı zam yapılamadı vesaire. Evet, genel itibariyle içeride bir değişim oldu. Kılıçdaroğlu gitti. Yeni bir parti vizyonu geldi. Gerçek aktörler ön plana çıkmaya başladı. Kılıçdaroğlu gibi antipatik ve loser, seçim kazanma ihtimali olmayan bir adam geri plana düştü ama çok doğru. Ülkeyi iflas ettirdiğiniz için insanlar mecburen en büyük partiye, sizden sonraki en büyük partiye stratejik oy kullanıp onları birinci yaptılar. Bu şu anlama geliyor. Siz de böyle iktidara geldiniz. AKP'de 2001 krizi sonrasında kurulduktan birkaç ay sonra %34 oyla iktidara gelirken batmış, iflas etmiş, açlık seviyesinde ekonomik kriz olan bir rejim vardı Türkiye'de. Bunu neden yadırgıyorsunuz? Dahası bunu neden küçümsüyorsunuz? Bu açlığın sebebi kimse halk faturayı onlara çıkartıyor. Siz medyanın tamamını satın aldığınız ve baskıladığınız için bu açlığın faturasını Ecevit'e kesildiği gibi size kesilmediğine şükrediniz. Mucize olan CHP'nin birinci parti çıkması değil, mucize olan sizin hala %30 civarında oy alıyor olmanız. Dış politikada, ekonomide, hukukta, kültürde, eğitimde çöp olmuş bir rejim hala %30'la desteklen sokaklara çıkabiliyor. CHP'nin eline tarihi bir fırsat geçti ve çok iyi bir kadroları var. Dersini çalışan, işini bilen, iş bitiren, entelektüel bilgiye önem veren bir kadroları var. Bunu da anlatacağım size. AKP 22 yıldır iktidarda olan AKP'den çok daha iyi kadroları var. Zira AKP bir adam öğütme makinesi. Erdoğan'ın kafasındaki şehzade Bilal ya da Selçuk'un önü kapanmasın diye bir ikinci adam yaşatılmadı partide. Belediye başkanlıkları teknokrat olarak ön plana çıkan lider olarak ikinci, üçüncü sınıf siyasetçi olan adamlara verildi. Evet, emanet oylarla CHP %35 almıştır. Belediyede göstereceği başarı ve sizin ekonomide gösteremeyeceğiniz başarıdan dolayı da oylarını katlayarak büyütecektir. Erdoğan yaptığı seçim analizlerinde şu ifadeyi kullanmış. Kan ve ruh kaybı var. Bu ne demek biliyor musunuz? Züppe gibi ortalıkta geziyorsunuz. Muhafazakar bir partiye yakışır adamlar değilsiniz. Şımarıksınız. Lüks arabalarınız, evleriniz, ağzınız, konuşmanız, diliniz, çakarlı otomobilleriniz ve güvenliklerinizle antipatik bir adam oldunuz. Ruh kaybı var dediği bu. Erdoğan ne yapıyor? Sarayda yaşıyorsun sen ya. 21. yüzyılda bir saray inşa ettin ve koruma ordularıyla yaşıyorsun. Felaket geçirmiş halkın kafasına çay atıyorsun. Senin herhangi birine işte ruh kaybı var, kan kaybı var deyip suçu başka birine atma ihtimalin var mı? Bakın, delikanlı liderler ne der biliyor musun? Biz netice alamadık. Bunun bir numaralı müsebbibi benim. Ben hata yaptım. Partide de bu böyledir. Cemaatte de bu böyledir. Tarikatte de bu böyledir. Bir hata yapılmışsa stratejik olarak yakın ekibini satmazsın. Zira o yakın ekibini tercih eden de sensin. O adamlarla çalışmayı sen tercih et. AKP'nin en büyük sorunu şu. Partide ikinci adam yok. Partide adam yok. Hakaret etmek için söylemiyorum. Kuklalar var. Erdoğan'ın seçtiği ve oynattığı, danışmanlarının seçip oynattığı kuklalar var.
Ön seçimle tırmanarak, işte mücadele ederek oraya gelen ve liderlik vasfı olan kaç kişi var? Kaç kişi? Şimdi büyütülen isimler oluyor bakın. Efkan Ala geçmişte çok büyütülüyordu. Çıktı kürsüde iki konuştu. Bitti. Sıfır. Murat Kurum en parlak bakandı. Çıktı tüy siklet. Bitti. Şimdi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bir çıksın bakalım sahnede rakiplerinin karşısına. Gerçek bir siyasi gibi seçimlere girsin. Böyle imaj maker'larla karizma yaparak evet bir yerlere gelinebilir. Kişilik vasıflarınızla bir yerlere gelebilirsiniz. Ama onun bir üstüne çıkabilmek için sahada pratik yapmanız gerekiyor. Neden Kurum ve Altınok aday gösterildi diye bir soru geldi bana. <laughs> Neden olacak? Adam yok. Olmadığı için. Yani hem belediyeciliği bilecek, teknokrat vasfı olacak, hem çıkıp halk karşısında konuşabilecek. AKP'nin gösterdiği adaylara bakın. Allah aşkına AKP'de başbakanlık yapmış Binali Yıldırım'a bakın. Büyük bir şirketiniz olsa kapınıza gelip iş istese, güvenip iş verebileceğiniz bir kişilik mi? Dil bilmiyor, dünyayı okuması imkansız, diksiyonu bozuk, liderlik vasfı yok. Erdoğan'ın çevresinde adam olmuş adamlarla kurduğu ekip şu şımarıklıkla yaşadı Erdoğan hep. Ben de öyle bir karizma var ki buradan akan damlayanla ben 40 sene daha bu cahil halkı yatırıp kaldırırım. Doğru mu? Kısmen doğru. Onların kursağını doyurabilecek, kursağına basabilecek taşı parası olsaydı evet, 3. sınıf insanlarla bu ülkeyi yönetmeye devam edecekti. Ha batırdılar, batırarak yönetiyorlar. Ama devam edecekti. O desteği almaya devam edecekti. Emekliye ve asgari ücretliye neden zam yapılmadı diye bir şey var. Yine seçim sonuçlarıyla alakalı gelen soru. Neden olacak? Olmadığı için. Yok. Sıfırı tükettiler. Tarihin en büyük iflasını yaşıyor bu ülke. Yani birazcık daha ileriye gitseler ki haddine kadar zorladılar. Tüm parayı Cumhurbaşkanlığını kazanabilmek için saçtılar. 4 sene daha seçim yok. Yerel seçimi alması gerekiyor. Ama kuruş risk edebilecek durumda olmadıkları için o topa giremediler. Bu kadar dağılmış, bu kadar bitmiş, tükenmiş, yerle bir olmuş bir saray rejimi var. Meral Akşener'den neyi beklersiniz? Bitmiş bu rejimin üstüne aparkatı geçirip güçlü bir şekilde muhalefet yapıp merkez sağ bir parti olup AKP'den küskünlerin tamamını çekebilmek. O ne yaptı? Uyarmıştık buradan. Bu ülkede kesinlikle ve kesinlikle çok net ve kat'i bir tavırla saray rejimine muhalif yapmayan bir muhalefet partisinin başarı alma şansı yok. CHP'ye muhalefet yaparak partisini o çizgiden bakın ayrıştırdım diyerek oy kazanmaya çalıştı. Netice ne oldu biliyor musunuz? 2023 Cumhurbaşkanlığı seçiminde 5 milyon 275 bin oy alan Meral Akşener'in İyi Partisi 10 ay sonra 2024 yerel seçimlerinde 1 milyon 700 bine düştü oyu. Yani böyle bir oy kaybı yok. Kayıp 3 milyon 500 bin, yani seçmeninin %67'sini kaybetmiş bir genel başkan. Kendi stratejisiyle Erdoğan'a söylediğimiz şeyi maalesef Meral Akşener'e de söylememiz gerekiyor. Çıkıp diyeceksin ki bu stratejiyi ben tercih ettim ve bu benim hatamdı. Bunun bedelini nasıl ödemem gerekiyorsa öyle ödemeye hazırım. Bakın Kılıçdaroğlu da yenilmiş, her şeyini kaybetmiş bir adam. Bir gazeteci diyor ki, ben buradan birazcık ateşlemeye çalıştım biliyorsunuz. İmamoğlu senin için Cumhurbaşkanlığı seçiminde sokak sokak gezdi. Meydan meydan gezdi ve o meydanları inletti. Nerede bu Kılıçdaroğlu? Yerel seçimde çıkıp iki kelam etmedi. İki tane mitinge katılmadı. Gerçi katılmaması avantaj ama en azından değil mi o fotoğrafı vermesi gerekiyordu bir centilmen olarak. Demiş ki bir gazeteciye, yerel seçimi kaybediyorlar. Ben de o karede görünmek istemiyorum. Yine suçu bana yıkarlar. Yahu halkı, seçmeni okumaktan bu kadar uzak bir adama ben rastlamadım. Ömrünün dörtte birini, beşte birini siyasetin doğrudan göbeğinde, içinde, en üst makamlarda geçirip halkı okumaktan bu kadar uzak bir adama rastlamadım. Şunu görmemiz gerekiyor. Her şey bitmiş değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin dersini çok iyi çalışması, belediyeciliği çok iyi kullanması ve kesinlikle kazanacak adayla Cumhurbaşkanlığı seçimlerine hazırlanması gerekiyor. Zira şu ortamda bile Saray İttifakı'nın şu ortamda oy oranlarını toplayıp üstüne bir de Fatih Erbakan'ın Yeniden Refah Partisi'ni koyduğunuz zaman hala hala Cumhurbaşkanlığı seçimi kazanma opsiyonu olan bir aktörle, oluşumla karşı karşıya olduğunuzu görmeniz gerekiyor. Evet, seçimden arta kalan kör noktaları analiz etmeye devam ediyorum. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.